Her sektör basit olmadığı gibi kendi içerisinde belli ayrıntılar barındırır. Size aktarılan 1688'den çok ucuz ürünler bulacaksınız. Bu ürünleri Türkiye'ye göndereceksiniz ve bunların satışını yapacaksınız. Tahtakale bu dediğiniz ticareti yıllardır yapmakta. 1688 gibi bir olay varsa ve buradan çok ucuz ürünler alınabiliyor ise Tahtakale bunu neden yapmıyor? Bu pastayı size neden bırakıyor? Birkaç tane uyanık gencimiz de buraya geliyorlar. Evraka bulduk diyorlar. Tamam, buldunuz. Kardeşim o zaman alın siz götürün. Ya da size gelen insanlarla beraber ortak çalışın. Bu da yok. Biz komisyonumuzu alırız. Ben aydınlanma yaşadım diyen insanlar da dahil. Bunu anlayanlar anlıyor. İşte bu dükkan şeklinde bir isimle sizlere Çin'den ürünü getirmeyi vaat ediyor. Kaç para komisyon alıyor bu insanlar? %15, %20 maksimum. Arkadaşlarım bu rakam hiçbir ithalat masrafını burada karşılamaz. Bireysel fakat büyük, alım satım gücü, hacmi büyük olan firmalarla çalışıyorum. Bu firmalar şu an karşılaştığınız insanlar gibi efendim siz gelin ben size fiyatı da bulayım, fabrikayı da bulayım, gümrük meselelerini de karşılayayım, ürünü size teslim edeyim şeklinde değil. Ben firmayı karşı tarafa veriyorum veya firma bana veriyor bunu. Bu verilen bilgilerle ürünleri test ediyoruz. Farklı varyasyonu varsa veya daha iyisi varsa veya daha uygun fiyatlısı varsa bunları müşteriye teslim ederiz. Fabrika isimleri, gerçek rakamlar, bunları teslim ederiz. Ve firmayla anlaşıp ayrı komisyon, satın alacak kişiyle anlaşıp ayrı bir komisyon, bu olaylara girmiyorum. Bu olaylara girdikleri için bu insanlara ben dolandırıcı diyorum. %20 ile başlayıp %100 ve üstü karlarla sizlerle çalıştıklarını bildiğim için, gördüğüm için, bunlar bana geldiği için, hesapladığımız için ben bu insanlara dolandırıcı diyorum. Arkadaşım o zaman karşı tarafa de ki kardeşim ben %100 ile çalışıyorum, %200 ile çalışıyorum. Size şunu söyleyeyim. Bu insanların çalışma prensibini eğer anlarsanız Amazon'da da başarılı olursunuz, Çin ithalatında da başarılı olursunuz. Asıl sebep şu: bu insanlar gerçek pencereyi görüyorlar. Bir şey yapmak istediğimizde problemler, bu problemleri yaşamayacağımız ürünler nelerdir? Sektör hangisidir? İşte dolandırıcı dediğim komisyonla çalıştığını söyleyen fakat komisyonculuk sektörüyle hiçbir alakası olmayan bu insanlar yalan dolanla %15 kar ediyorum, %10 kar ediyorum, %5 kar ediyorum gibi söylemlerle yaptıkları bu işi firmayı size göstermeyin, karları belli noktaya çekip gümrük olaylarında yaşanılan sorunları sizlere aksettirip asıl parayı alıyorlar. Yeni başlayacak olan kişilere söylüyorum. Arkadaşım bütün maliyetleri toparladığınızda %100 kar etmeyeceksiniz. Bu insanlar olayın bütününü gördüklerini, gördükten sonra Türkiye'ye bu ürünü götürdüklerinde %100 kar edemeyeceklerini, fakat sizlerle komisyon adı altında yalan dolanla bu şekilde çalışarak %100 ve üstü kar edebileceklerini gördükleri için ve bütün sorumluluğu size yükleyip hiçbir risk taşımayan bu sektöre geçiş yaptıkları için bu insanları tebrik etmeniz lazım. Bu insanların bakış açısıyla herhangi bir ürüne, Amazon'daki bir ürüne, Çin'den ithalat yapacağınız bir ürüne bakarsanız işte o zaman kazanırsınız arkadaşlar. 1688'de çöp ürünler olduğunu, çok büyük riskler içerdiğini, Çin'de bir şekilde bunların absorbe edildiğini, eritildiğini, satıldığını, kendi ülkenizde bunu satamayacağınızı söylediğim halde parayı görüp böyle hayal dünyasına kapıldıkları için tamam da 1688'den biz nasıl ürün çekebiliriz Türkiye sorusuyla karşı karşıya kalıyor. Bu sadece bunlarla da değil, YouTube videolarımın açıklamalarında göreceksiniz. Sizden rica ediyorum bir de şeye bakın. Yani benim verdiğim cevaplara kaç tane beğeni var? Üşenmeyip vaktimden ayırıp ben size zaman ayırıyorum. Kod 215'in sanki bana bir faydası varmış gibi. Yani bu insanın çıkarı var, ne var? Bu insan para istemiyor, komisyonculuk yapmıyor. YouTube'dan ne kadar para kazanabilirim? Video için hazırlık yapan kişilere YouTube'dan bir para kazanırsak bunları kendilerine vermeye vaat ettim. Ben zaten o insanlara şu an maaşlarını ödüyorum. Yani size kod 215 talimatlarını neden verdim arkadaşım? Gizli reklam diye açıkladığım bir şey var. Fark ettiniz mi? Kod 215 yazdığınızda şu an ilk ben çıkıyorum. Size gizli reklam mantığını anlatmaya çalışıyorum. Kod 215 yazıyorum. Aa, bu adam kod 215 dedi. Kod 215 yaptığımda bu anahtar kelimenin sahibi bu kişi. Bunu diyeceğim size. Bunun hazırlıklarını yapıyorum. İşte 10 tane video izleyin. 5 tanesinin bana görüntüsünü yollayın gibi açıklamalar yapıyorum. Niye 20 tane değil? Niye 30 tane değil? Şu an 100 üstü video yayınladım sizlere. Niye 30 tane değil? Niye 50 tane video değil? 10 tane video. Arkadaşım 10 tane videomu izlediğinizde benim ne anlatmaya çalıştığımı tam olarak anlayabileceksiniz. Bu olaya fokus olacaksınız ve sorularınız netleşecek. Belki de videoyu izledikten sonra başka sorular aklınıza gelecek. Daha değerli sorular aklınıza gelecek. Sizi olayın içerisine sokmaya çalışıyorum. Yani birçok arkadaşınız, yani bir akrabasına kefil olacak diyelim. Benim videomu izledi. Vesile olduk. Olmadı kefil. Cebindeki parayı verdi ama kefil olmadı. Kurtardık bu insanın hayatını. Arkadaşlarım, amacım bu. Yani burada ne amacım olabilir? Ben avukatım, savcıyım, hakimim, ben vesaireyim, söylemeyeyim. Kod 215 yapamam ben. Yapamazsan soruna da cevap alamazsın arkadaşım. Sizlere asıl olayı örnekleriyle anlatmaya çalışıyorum. Balık vermeden balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum. Kişi geliyor, beni danışman olarak düşünüyor. YouTube'da kim video yapıyorsa bu şekilde çalışıyor. Mantığı var. Ama videolarda önemli bir ayrıntım daha var. Bir kişi bile, belki bir kişi, belki bir elin parmakları kadar insan faydalanacak bundan. Diğerleri faydalanmayacak. Bunun ben de farkındayım. Onların faydalanması için de çabalıyorum. Cevapsız hiç kimseyi cevapsız bırakmıyorum. Herkese cevap veriyorum. Anlıyorum sizleri. Yoğunsunuz, hayatla mücadele ediyorsunuz, para kazanma İsteği var, arzusu var içerinizde. Bunların hepsini anlayabiliyorum. Bunları zamanında ben de yaşadım. Bu olaylardan sıyrılabilmeniz için size kod 215'i verdim ki oradan bir şeylerin farkına varın. Zaten konuşacağım, vakit ayıracağım insanlar da bunun farkına varabilecek kapasitede insanlar olacak. Bunun farkına varmayan insanlara da ben kendi olmayan vaktimden çalıp da sizlere harcayamam. Kod 215 talimatları sizler için, benim için değil. Birkaç insanı biz kurtarmaya vesile oluruz. Allah izin verirse. Benim düşündüğüm doğruların test edilmiş hali. Hedeflerinizi belirleyin. Yani ben personelime soruyorum, diyorum ki senin hedefin ne? Diyor ki çok para. Tamam çok para ama kaç para? Bir rakam söyle. Bilmiyor. İşte bilmediğimiz bu noktada edeceğimiz duaların da karşılığı olmuyor. Erişebilir bir hedef koy. Bazıları da şunu söylüyorlar. Çok muazzam, erişilmeyecek hedefler koy ki yapacağın eforla belli bir noktaya gelesin. Şimdi bu iki metafor arasında biz kimiz, neler yapabiliriz, kapasitemiz neler? Kişi bana yazıyor. Ben ticaret hiç yapmadım, Çin'den ithalat yapmak istiyorum. İşte arkadaşım, sen hayatın boyunca hiçbir ticaret yapmamışsın. Ben sana ne verebilirim, ne katabilirim? Benim sana söyleyeceğim şey fazla gelecek. Bir soru soruluyor, cevap veriyor ama ben yine de denemek istiyorum. Ya dene arkadaşım, yani bana söyleme bunu. Ben görüyorum senin bunu denediğinde kaybedeceğini. Sana direkt söylüyorum zaten. Ha, ben sizin yerinizde olsam ben dinler miyim, ben durur muyum? Ben de durmam büyük ihtimalle. Önce ne olduğumuzun bir farkına varalım. Neler yapabileceğimizin farkına varalım. Amazon işi yapmak istiyorum. Tamam yapalım. İşte ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsünü nasıl alıyoruz? Arkadaşım ben bunlara cevap vermeyeceğim. Bütün tecrübelerimi ücretsiz şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kendi şirketimiz bünyesinde oluşan ortaklıklar ve kendi iştiraklerimizle de ben kendi personelimin maaşını karşılıyorum. Bunun haricinde ekstra bir iş geldiğinde ve bu personel ürün araştırdığında edindiği tecrübesiyle karşılığında ekstra primler bekliyor. Bunları karşılayamayacağım işlere girmiyorum. Yani siz benden bir ürün istediğinizde 50 dolarlık, 100 dolarlık primlerle bu insanları çalıştıramıyorum. Diyebilirsiniz ki nasıl çalıştıramıyorsun? Günün sonunda bir sene sonra, 2 sene sonra, 3 sene sonra belli bir tecrübeye geldikten sonra bu insanlar gidiyorlar. Daha profesyonel çalışan ve karşılığında ciddi primler kazanabildikleri işlere yöneliyorlar. O sebepten ötürü ben her insanın düşündüğü, aklına getirdiği, hayal ettiği, belki uygun fiyatlı yakalarsam satabilirim düşüncesiyle, hayalleriyle bana sorulan sorularla ben ürün araştırmıyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Türkiye'de her gelenin ağzında pelesenk olmuş, sakız olmuş 100.000 kelimesi var. 100.000 kelimesini duyduğumuz zaman 1000 ve 10.000 arası olduğunu biz anlıyoruz tecrübemizde. Arkadaşım biz bir firmaya gittiğimizde 100.000 konuşup da daha sonra 10.000 verdiğinde Bu adam size o ürünü teslim etmiyor çoğu. Sizin konuştuğunuz kelimeler eğer uyuşmazsa aldığınız ürünün nasıl istediğiniz ürünle uyuşacağını bekliyorsunuz. Aldık ürünü, bir şekilde şanslı çıktınız, sorun yaşamadınız. Bir dahaki ürünü aynı şekilde sorunsuz teslim alacaksınız garantisi zaten yok Çin'de. Bizim vaktimizi alacak şeylerle lütfen bana gelmeyin. Beni izleyenlere, sabır gösterip videomun sonuna kadar gelen herkese teşekkür ederim. Sizlere elimden geldiğince en azından hiçbir şey yapamasam da gece uykumdan çalarak verdiğim cevaplarla karşılığından tek bir şey rica ediyorum. Birlik için, beraberlik için, dolandırıcılara karşı bir duruş sergilemek için ve kötü akrabalardan korunmak için Fatih Altuğ Kalkan'ı takip edin.